Allah bizi onlardan eylesin. Ve böyle meclislerde Hazretimizin büyük bir müjdesi var. Hazretimiz diyor ki bir toplantıda diyor 3 tane haslet bulunursa ruhu Resulullah oraya mutlaka gelir. Efendimizin ruhunun gelmesinin 3 tane diyor şartı vardır. Bir mecliste şu 3 şey bulunursa. 1. O mecliste kimse çekiştirilmezse. O mecliste kimsenin dedikodusu, gıybeti yapılmazsa. Elhamdülillah burada zaten kimin dedikodusunu yapacağız? Ben konuşuyorum, siz dinliyorsunuz işte. 2. O mecliste kimse birbiriyle dargın olmaz. O mecliste küs olmayacak. Aman ha bak, küsler hemen barışın aranızda. Efendimizin gelişine engel olacak bir şey bu. O kadar çirkin bir şey küslük. Üçüncüsü, o meclis ne kadar uzarsa uzasın kimse sıkılmaz. O meclisten sıkılmıyor kimse. Aa, hoca da amma uzattı diyorsak eyvah eyvah gitti. <laughs> Evet, demek ki üç şey. O mecliste kimse çekiştirilmez. O mecliste kimse birbirine dargın küs olmaz ve o meclis ne kadar uzarsa uzasın kimse sıkılmaz. Bu üç şey varsa bir mecliste Efendimizin ruhaniyeti oraya gelir. Ondan sonra sen oradaki bereketi, oradaki fazileti, oradaki feyizleri düşün. Elhamdülillah.